Merhabalar, ben Doktor Gülcan Bulut, İzmir Medicana Hastanesi'nden. Bugün 4 Şubat Dünya Kanser Günü olarak geçen günümüz. Amerika Kanser Cemiyeti yeni kanser datalarını yayınladı. Biliyoruz ki kansere bağlı ölüm kardiyovasküler sistemden sonra ikinci en sık ölüm sebebi. O nedenle kardiyovasküler sistem dışındaki gelişmelerin yöneldiği, en çok güncel ilaç tedavilerinin geliştirildiği hastalık olarak biliniyor. Şu anda erkekte en sık görülen kanser prostat kanseri. Ama prostat kanserine bağlı ölüm oranının azaldığını biliyoruz. Ama kansere bağlı erkekteki en sık ölüm sebebi akciğer kanseri. Kadında ise en sık görülen meme kanseri ama ölüme yine sebep olan kanser açısından baktığımızda yine akciğer kanseri ilk sırada geliyor. Bu nedenle tütün ve tütün ürünlerinden kaçınmamız çok çok önemli. Yine kadınlarda melanomda, cilt kanserinde artış görülüyor. Bu nedenle de solaryum ve özellikle güneş ışığına dikkat etmemiz çok çok önemli. Dünya Kanser Günü'ne de atıfta bulunmak gerekirse lütfen taramalarınızı geciktirmeyin. Kanserojen maddelerden uzak durun. En ufak bir değişiklikte hekiminize başvurmaktan kaçınmayın.